Gözü gibi baktığı Koca Efe'yi 1250 kiloya çıkardı. Günlük 24 kilo yem yiyordu. Düzenlediği besleme programı ve gözü gibi baktığı Koca Efe adlı büyükbaş hayvanını 1250 kiloya çıkardı. İlk zamanlar 7-8 kilo günlük yem verdiği Koca Efe'ye besiye çekildikten sonra günlük 12 kilo, son zamanlarda da 24 kilo besi yemi yediğini söyledi. 2 yıl Koca Efe'yi elleriyle beslediğini belirten Göbel köyünden besici Halil Uslu Kadıoğlu, simental büyükbaş hayvanı hakkında gazetemize şu bilgileri aktardı.
Hayırlısından. Rabbül Alemin kilo bereketi versin.
Kompozisyonunu pişirdin Halil. Namın şerefin arttı Halil. Nedir bu?
Allah razı olsun kardeşim.
Aferin ha.
Hayvancılıkta başarı, tarımcılıkta doğru zamanda çok çalışmalı olur.
Ver coşkuyu atın içeri. Kenardan at. Bunlar atamayı.
İsim soy isim diyelim bak.
Evet, ben Göbel Köyü'nden Halil Uslu. Çiftçilikle uğraşıyorum. Aynı zamanda hayvan, büyükbaş hayvan ticareti ve besi ve kurbanlık üzere bu işi, bu mesleği iştigal ediyoruz.
Onunla ilgili neler söylersiniz? Ne zaman aldınız?
Evet, Koca Efe isminde bir boğalık danamız vardı. Boğalık vasfını kaybedince, yani tohumlayacak hayvanımız kalmayınca besi aldık. Kurban olarak satmaya düştük. Fakat kurbanda işler biraz gerilediği için satamadık. Kısmet bugünmüş. İşte yaklaşık 2 yıl gibi besi programı sonucu dün kesme sevk ettik. 682 kilo karkas et olarak kesildi.
Yani nasıl baktınız buna? Siz nasıl?
Valla buna kaba yem ağırlıklı baktık. Kendi arazimizden kaldırdığımız arpanın yanına mısır ve ayçiçeği tohum küspesi alarak bir rasyon hazırladık. Bunun akabinde yulaf, Macar fiği, yonca olarak da kaba yem verdik. Zaten bu dengeyi sağlayamasak yani 24 ay bu şekil bir yoğun yemleme yapamazdık. Muhakkak bir yerinden hasar verirdi yani. Onun için dengeli baktık. Yani ömrü uzun olduğunun için. Yani gözümüz gibi baktığımız bir hayvandı. Ayrıca bize karşı çok son derece sempatik fakat başkalarına karşı çok son derece gaddar bir işte ilk aldığımız sıralarda buna biz 7 kilo ile başladık. Boğalık yaptığı dönem boyunca 7 kilo, 9 kilo civarı yem verdik günlük. Beslemeye aldığımız zaman da 12 kilo ile başlayıp son kesileceği güne kadar 20-22 kilo gibi bir zaman dilimine çıkardık. Tabii bu 24 aylık bir süreç. Denge çok önemli bu işte. Onun için dengeli bir şekilde, homojen bir şekilde baktık. Kendindenmiş gibi görmedikten sonra hayvancılık yapılmaz yani. Bu çile çekilmez normal şartlarda. Eğer biz bunu yani biraz daha uzun elimizde tutabilseydik Koca Efe'yi, yani kurbanda hemen hemen 1700 kilo falan, 1650 kilo falan canlı ağırlığa ulaşır. Takriben de 1 ton civarı et olurdu yani. Fakat yani bu da uzun süre biz de bakamayacaktık artık. Hayvanın da biraz da normal ömrü yani sona yaklaşmıştı. Verimli olabilme açısından tarttığımız için.